Herkese merhaba. Bugün sizlere laptop kullanıyorsanız nasıl özel çözünürlük eklersiniz ondan bahsedeceğim. Öncelikle tarayıcıyı açıyoruz. Buraya CRO indir yazıyoruz. Custom Resolution Utility Download Now diyor abi. Tıklıyoruz buna. Download diyoruz. Aynen. Burada zip'e tıklıyoruz. Kapat diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi indi. Bunu öncelikle bir ayıklayalım. Hemen klasöre ayıkla. Masa üstüne attım, kapadım buraya. Hemen burada gördüğünüz gibi CRO exe var. Bunu çalıştırıyoruz. Çıkan ekrana evet diyoruz. Burada normalde masaüstü bilgisayar kullansaydınız monitörünüz gözükürdü fakat burada laptopun ana monitörü gözüküyor. Ya da birden fazla monitör kullandıysanız bir veya iki tane burada gözükür. Zaten anlarsınız hangisi laptop monitörünüzün olup olmadığı. Tek yapmamız gereken Detailed Resolutions'ta ilgileniyoruz. Buraya Add diyoruz. Buraya kullanacağımız çözünürlüğü, mesela ben hangi çözünürlüğü istiyorum? 1080'e 1080 birebir oluyor yani. Burada laptopunuzun kaç hertz desteklediğini seçmeniz gerekiyor artık. Fazlasını girmeyin. Hangisi normali ise ona girin. Ben 144 destekliyor benimki, 144 giriyorum. Başka hiçbir şey ellemiyoruz. OK dedim. Buraya tekrar OK diyorum. Son bir adım kaldı burada yapmamız gereken. 32 bitlik bir bilgisayar kullanıyorsanız Restart Exe'yi, 64 kullanıyorsanız Restart 64 Exe'yi kullanmanız gerekiyor. Bunu nasıl anlarım? Windows'ta Pause Break tuşuna aynı anda basıyorum. Burada laptopun özellikleri gözüküyor. Sistem türü 64 bit işletim sistemi yazıyor gördüğünüz gibi. Ya da buraya bilgisayarınız hakkında kısmına tıkladığınızda da aynı yere ulaşabiliyorsunuz zaten. Buradan kontrol edebilirsiniz. Benimki 64 bit olduğu için burada Restart 64 Exe'yi çalıştırıyorum. Tekrardan herkese merhaba. Restart 64 Exe'yi başlattığımda ister istemez kayıt programı hata verdi. Tekrardan karşınızdayım. Ekranınız bir siyah olup gelecektir. Bu çok normal. Siyah olup geldiğinde ise tek yapmanız gereken masa üstüne sağ tıklıyorum. Görüntü ayarları diyorum. Buradan ekran çözünürlüğü kısmına gelerek 1080'e 1080 oluşturmuştum ben. Evet, gördüğünüz gibi eklenmiş. Buraya tıklıyorum. Değişiklikleri koru diyorum. Evet, gördüğünüz gibi hem 144 Hz hem de 1080'e 1080. Çok geniş bir şey oldu. Birebir. Ama gördüğünüz gibi çalıştı, süper. İşte böyle yapabilirdiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.